Hepiniz Y M K kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rob, e, Count Master oynayacağız. Şimdi oyunumuza girelim. Şimdi inşaat ete basalım. Burada bunları yapalım. İnşaat yaptık. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. otuz artı. Hadi inşallah ya yarısı oldu. Arkadaşlar fark etmeseydim oyuncumuz, oyuncularımız gidiyordu. Yes. Arkadaşlar bu arada bu oyun <clears throat> şey bir oyun. E, eğlenceli bir oyun. Yetmez. En yükseğe çıkamaz ki. Dedim de. Reklam atlayalım. Atladık. Şimdi yüz artı yes. Yarısı yetti ama neyse zaten oyuncumuz kazanacağız. Daha bir sürü var. Bu ne acaba? Arkadaşlar sizce hangisini seçeyim? Hmm, benim kararım şuradaki. Ya üf. Neyse bir tane daha açacağım. Şu an reklam izliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Karaca'nın eşyaları, ürünleri çok güzel. Ben beğeniyorum. Şimdi tekrar başlayacağız. dört çarpı yüz. Yes. Öf, neyse yarısı yırtıldı. on artı. Çok az. seksen artı tabii ki de. Yeneceğiz. Yendik arkadaşlar. dört artı. Oo, bu bayağı çoklu. Of, çok kötü. Yes, seksen. Arkadaşlar bunun işi biter. Çok kolay. Yes. Yendik. Sonraki seviye.
Türkiye'nin en sevilen online yemek sipariş markası Yemek Sepeti'nden bir ye bir hediye fırsatlarıyla.
Reklamı geçelim arkadaşlar. Çarpıya basalım. Hı. kırk artı. Yine kırk artı.
Oha arkadaşlar yendik. Az ama yine de yendik. seksen. yüz. Bu çok yükseğe çıkar bence. En yükseğe çıkar diyorum. Yes. Ve çıktık.
Ne yapayım abi?
Uf, kadın ne ya?
Ezgi şeye gidiyormuş, şubeye gidiyormuş Garanti B B V A.
Şimdi geçtik arkadaşlar. seksen. yirmi beş. Ah bir tane müzik gitti ama bir şey olmaz. Yine de iyi. Yes. Ya. Ama saymıyorum ki ya. Çok kötü oynadım bu eli. Arkadaşlar bu eli çok kötü oynadım. Yorumlara yazın. Çok kötü oynadım önce. Arkadaşlar sence bu dizi, dizilişle en yükseğe çıkılmaz. Yani. Bunu herkes bilir. <clears throat> Sesi kısacağım arkadaşlar. Sesi çok sıkıcı. Yani rek reklam arkadaşlar reklam çıkınca kim sinir oluyor? Ben çok sinir alıyorum. Şimdi çarpıya bastık. Tamam. Facebook, Facebook, Facebook. on beş, altmış. Arkadaşlar diğerlerini seçecek halim yoktu çünkü diğerleri çok az veriyor. O zaten çok az. Aa, çoklu. Yes. Yeneceğiz. Canlarım boşuna uğraşmayın. Oh şükür kurtuldum. Yeneceğiz. Yes seksen. Arkadaşlar her zaman seksen yapıyorum ben. Yes. Arkadaşlar bu son elimiz. Bunu oynayınca bitiyor. O sporcu kartlar. Görüyor musunuz arkadaşlar sporcu kartlar? Ne oldu lan? Ay elli beşi niye seçtim ya? Oh son anda. Üf, çok az. Aa bitti ya. Neyse bu elde oynayacağım, bitiyor sonra. Bu son elimiz olacak.
Hep şansıma küsüyorum. Arkadaşlar hiç yükseğe çıkma ihtimali yok. Çıkamadım. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.